Günaydın. Saat 10. Bugün vlog çekiyorum. Ama çorap giymem gerekiyor. Bugün benim için daha yoğun ve diğer günlere göre sol gözümün üstüne yatarak uyuduğum için böyle yapınca gözüm bulanık görüyor. Şimdi yüzümü şey yapacağım. Gua sha taşı aldım. Bunu kullanıyorum. Daha ilk defa kullanacağım. Bir İzmir'de kullanmıştım. Bir de şimdi kullanacağım. Çünkü yağım yoktu. Gittim yağ aldım. Portakal yağı çok güzel kokuyor. Bunu uyguladıktan sonra yüzümü yıkayacağım bu arada. Kendi cilt bakımımı yapacağım. Tamam, yedirdim. Yüzüm hemen kızardı. Bununla böyle kafama göre hareketler yapacağım. Bebek poposu gibi şu an yüzüm. Saçlarım nasıl gözüküyor? Kahvaltı hazırlayalım.
Aujourd'hui, il pleut pas pour l'instant. Pour l'instant, je touche du bois. Je touche du bois. Et donc, on va se promener un petit peu. C'est parti.
My vlog. My little daily day in my life is like when I have school. So, can't eat breakfast and then grab a banana. I made like a shot of espresso and then I ran out of the house. Not have a lot of sleep. Anyway, I'm gonna go make coffee, so. Think about it in the morning because, whoa, look at this crazy hair. Extra warmth or whatever, because it still is winter, so you know. I had bio, but this actually was not taken in bio. It was actually taken when I went to science club, STEM club. Anyway, so I had bio from
Kahvaltıdan hemen sonra dişlerimi fırçalayamıyorum. Hani kahve içeceksem fırçalamıyorum. Bir şey soracağım. Diş ipi yapmıyorsanız ne yapıyorsunuz? Neden yaşıyorsunuz? Şimdi dışarı çıkıyorum para çekmeye. Hem bu sayede havanın da nasıl olduğunu öğrenmiş olurum. Sweatshirt ve eşofman giydim altıma. Böyle. Bu sweat'in arkası çok güzel. Bunu çok seviyorum. Hadi gidelim. Şansıma dışarıda hiç kimse yok. Yani hiç kimse değil de çok az insan var. Büyük ihtimalle herkes okulda ya da evde. Hava böyle olduğu için. Ne? Şu an video editliyorum. Kendi normal videomu editliyorum. Evet. Yulafım yoktu. Ben bunu normal böyle suyla ya da sütle yemiyorum. Smoothie yapıyorum, shake yapıyorum. Onun içine koyuyorum. Kilo alabilmek için. O yüzden aldım. Ve Deterjan aldım. Bu sefer sıvı deterjan almak istedim çünkü beyazlar için bir ayrıyetten deterjan almak istemedim. Bu yüzden de toz deterjan kullandığımda renklilerde, o renklilerin toz deterjanın içinde küçük küçük renkli şeyler var ya, topçuklar. Onlarla beyazlarımı yıkadığımda, o deterjanla beyazlarımı yıkadığımda sanki o topçukların lekesi beyaz kıyafetlerime geliyor gibi ve gitmiyor lekeleri. O yüzden ben de sıvı deterjan almak daha mantıklı olur diye düşündüm. Ama mesela bunu ne kadar koyacağım? Bunun ölçüsü yok. Varmış, arkasında yazıyor çay bardağı. Benim tek sorun çay bardağım yok. Ay. Bence gayet güzel kokuyor. Şimdi biraz videomu editledim. Çok az editledim. Sonra çeviri yaptım. Akşamki ders için. Çok az. Bunu çevirmedim hatta. Diğer şeyi çevirdim. Biraz notlarıma baktım. Akşamki ders için. Şimdi de uzun zamandır ben böyle spor yapmıyorum. Hareket falan da etmiyorum hiç. Önceden böyle ne bileyim, hani ufak tefek bir şeyler yapıyordum evdeyken de. Son zamanlarda bir 6 aydır falan, belki daha da fazla bir senedir hiç hareket etmiyorum. O yüzden artık hazır evdeyken ve zamanım, vaktim varken bence ve pazartesi günüyken başlayabilirim diye düşündüm. Saçımı da topladığıma göre tamamen hazırım. Şimdi benim bir oynatma listem var. Böyle çok önceden yaptığım için tatlı listesi, onu görmeyin. Bunlar var böyle. Onlardan birini yapacağım. Bayağı uzun sürüyor ama hepsini yapmayacağım. Böyle biraz daha esneme odaklı olacak. Çünkü çok böyle şey hissediyorum kendimi. Sanki kemiklerimden ve kireçlenme sesleri duyuyorum gibi. Mesela dizimde böyle bir kıtır kıtır sesler var gibi. O yüzden biraz daha esnemek istiyorum. Elim tutmuyor. <laughs> Gerçekten uzun zamandır. Evet, 1,5 sene olmuş.
1,5 hatta belki 2 sene, bilmiyorum. 2 sene olmuş da olabilir. 2 sene olmuş. Spor yapmayalı 2 sene olmuş ve her yerim titriyor. Hani tutamadım onu. Ne yapacağım biliyor musunuz? Saat kaç? Saat 4'ü çeyrek geçiyor. Yemek mi yesem yoksa shake mi içsem hiç fikrim yok. Hani çok arada kaldım. Yemek yesem çok daha iyi olacak ama yemeği yanıma da alabilirim. Kahve falan içmiştim. O yüzden şu an canım bir tam öğün yemek istemiyor. Onu shake'imizi hazırlayalım. Ondan sonra yemeğimi de hazırlarız. Şu küçüğe yapacağım. Büyüktekini içemem. Ah! Kameraya bakıyorum diye elime batırdım. Şimdi böyle bir muz ediyor sanırım bu. Donmuş muz koyuyorum. Yulaf ezmesi koyacağım. İnce öğütülmüş yulaf ezmesi. Kaç kaşık koyayım? 2 kaşık koydum. Biraz daha mı koysam? 3 kaşık koyayım hadi. 3 kaşık. Biraz acele etmem gerekiyor çünkü daha öğünümü de hazırlamadım. Cicibe batıyorum. Göz kararı süt. Ben az gelir diye düşünmüştüm ama bayağı fazla oldu. İçine domates koyacaktım ama şimdi yemeyeceğim için, sonradan yiyeceğim için ıslanacağını düşünüp yanına koyacağım domatesi. Şimdi bunu tavada kızartacağım.
Dün akşam bitiremedim videoyu çünkü okuldan eve geç döndüm. Sonra da yorgun olduğum için video çekemedim. Şimdi okulumun bölüm kütüphanesindeyim. O günlük videom bu kadardı. Yani gün içerisinde bunları yapıyorum. Biraz kütüphaneyi de göstereyim. Çok güzel. Bu kadar.